Evet, sorgu odasına hoş geldiniz.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, uzun bir süre sonra geldik biz. Bayağı oldu, ara vermiştik. E, gerçi bu bizim isteyerek verdiğimiz bir ara değildi. Hayatımızda bir sürü değişiklikler oldu. O yüzden de aslında YouTube'a çok fazla vakit ayıramadık. Çok yoğunduk. Neden yoktuk? Neden ara verdik? Gördüğünüz üzere. <laughs>
<laughs> Şu an aslında üç kişiyiz yani.
Evet, bu bizim üç kişi olarak e, ilk aslında vlogumuz.
<laughs> Ara vermemizin sebebi de aslında buydu yani. Daha rahat ve daha sakin bir hamilelik geçirmesi için Ece'nin. YouTube'a video çekmeyi bıraktık. Zaten biliyorsunuz korona muhabbetinden dolayı da pek tadımız yoktu. Bu yüzden de ara vermiş olduk yani aslında YouTube'u.
Evet.
Bir de aynı zamanda taşındık. Yeni evimize taşındık. Bununla ilgili tabii ki hem hamilelik hem taşınma telaşı vesaire. Kendimize bile zaman zor ayırıyorduk. Bu yüzden de video çekemedik.
Çekemedik çünkü işte eşyalar, evin toparlanması, buraya hiçbir şeyin uymaması. E bir de bizim önceki evimizde, ev turumuzda da gördüğünüz hiçbir eşyamız bir bebek büyütmek için uygun değildi. E hatta bununla ilgili de çok <laughs> eleştiri almıştık. O yüzden çok bir sürü araştırmalar yaptık ev dekorasyonu ile ilgili, işte eşyalarla ilgili, bebeği nasıl en rahat ettirebiliriz gibi. Bunlarla uğraştık aslında, daha çok bebekle ilgili şeyleri araştırmaya yönelik. E, aslında hep YouTube'daydık ama kendi kanalımıza vakit ayıramadık.
Daha çok bilgi amaçlı kullandık YouTube'u.
Evet.
Anne babalarımız da bize her konuda yardımcı oldular tabii de. Biz yine elimizden geldiğince araştırmalar içindeydik.
Temmuz ayında taşındık buraya. Ee, aslında taşınmak benim için çok zor değildi çünkü ben hiçbir şey yapmadım. Sağ olsun annemler, kayınvalidemler, Mertcan'ın kardeşleri, benim kardeşlerim çok yardımcı oldular. Ee, ama tabii ki yeni bir ortam, yeni bir ev, buraya bir şeyleri uydurmaya çalışmak, alışmak. E, tabii ki bir sürü duygusal değişimler de oluyor. Mertcan sağ olsun çok destek oldu bana bu süreçte.
Vallahi neticede video çekemedik kanala. Hamilelik olsun, taşınma olsun.
Hayatım bir de şöyle bir şey de var. Biz hep kanalımıza şimdiye kadar seyahat temalı vloglar çektik.
Evet, genelde hep öyle, doğru söylüyorsun.
Evde de olduğumuz için bizim de bütün yoğunluğumuz hep buydu. Hep tatil yapalım, bir şeyler çekelim, bir yerlere gidelim, keşfedelim.
Evet.
E, evde de tabii keşfedecek, paylaşacak, konu bulacak bir şeyler bizim için çıkmadı açıkçası.
Peki biz bu Peki biz bu YouTube'a nasıl devam edeceğiz bundan sonra?
Yani aslında biz <laughs> şöyle bir plan yaptık kafamızda.
<laughs>
Siz de hani takdir edersiniz ki bundan sonra bizim için en ilgi odağı olacak şey seyahatlerden ziyade bebeğimiz olacak. Onunla ilgili bazı şeyler var kafamızda.
Yani alışveriş falan yaptık çocuğumuzla ilgili. Video çekebiliriz.
Sizin de aklınıza gelen şeyler varsa, bebekle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Onlarla ilgili, o konuyla ilgili de bir video çekebiliriz. Benim şu an hani kafamdaki plan hastane çantası. Çünkü ben bu süreçte en çok bütün forumlarda da, bütün bu bebekle ilgili application'larda da hep hastane çantasına ne götürülür, ne konulur, İşte bebek nasıl, e, bebeğin kıyafetleri nasıl yıkanır, yumuşatıcı konur mu, <laughs> konmaz mı? E, bununla ilgili videolar bile izledim yani. E, o yüzden insanların da en çok merak ettiği şey bunlardır diye düşünüyorum. Ben okuduğum, tabii ben çok tecrübesiz bir anneyim. Daha bizim ilk çocuğumuz. E, yaşım itibariyle de belki çok hakim değilim konulara ama inanılmaz şeyler okudum. <laughs> Bu konuda kendime çok güveniyorum. E, bütün aklınıza gelebilecek hamilelik, annelik, e, gebelik, yeni doğan bütün siteleri keşfettim. Hepsinde üyeliğim var. <laughs> Hatta Mertcan'ın da var, o da okuyor sürekli. E, bununla ilgili e, birkaç video çekmek istiyorum aslında. Sizin de sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Onları da cevaplamaya çalışırım. Biliyorum hangi bebek arabası tek elle kapanır, <laughs> hangi puset daha kullanışlı, işte hangi ana kucağında çocuk en hızlı uyur gibi.
<laughs> Şimdi bir dolabı kaldı. Giyme dolabı sipariş ettik.
Bu hafta gelir herhalde diye düşünüyoruz.
Gelmedi. Bir on gün oldu gelmedi. Bekliyoruz. O geldikten sonra da
Belki dolabı kurulduktan sonra e, onun hani dolabı ile ilgili bir video çekeriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Neler aldık, işte neleri tercih ettik falan. Çünkü şu bile oluyor yani. Tulum şeklinde almayın, <laughs> altlı üstlü zıbın takım alın gibi.
Neler var neler ya.
Gülerdim önceden, çok dalga geçerdim böyle şey.
<laughs>
Ama şimdi tabii ki her şeyi araştırıp öğreniyoruz onu en rahat bir şekilde büyütmek için.
Videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
En kısa zamanda inşallah yeniden e, güzel günlerde, virüsüz günlerde <laughs> buluşuruz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu sefer çok ara vermeyeceğiz. Dolap kurulur kurulmaz Mertcan'la beraber <laughs> İnşallah yeni doğan alışverişimizi ve hastane çantamızı paylaşmayı düşünüyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.